Evet, izliyoruz. Özkan Olcay'ın elini sıkıyor yöneticisi. Birbirlerine baktılar.
Başkan.
Başkanla birbirlerine baktılar.
Başkan bakmadı.
Yakını geliyor şimdi. Melo geliyor. Başkan, Melo. Melo elini uzatıyor. Başkan mı uzatmıyor?
Evet.
Yanındakini sıkıyor. Melo mu ona fake attı? Başkan mı ona fake attı? İnanın ben anlamadım Erman abi. Ama el sıkışmıyorlar.
Melo başkana elini uzatıyor.
Başkan uzat.
Başkan uzatmayınca o yanına uzatıyor bu sefer. Ötekine geçiyor.
Yan dönüyor. Ben tepeden gördüm bunu yani.
Bak elini uzatıyor.
Başkanın eli kalkıyor iddiası var. Rejiden uyarıyor arkadaşlarım.
Kalkıyor. Kalkıyor.
Yalnız Melo da fake atabilecek karakterde bir çocuk biliyorsunuz.
Kalktı. Evet.
Yani elini uzatıp yana geçebilir.
Kalktı. Evet.
Çok enteresan ya. Konuştuğumuz şeye bakın Erman abi.
Şu kupa olmasaydı ne güzel olacaktı değil mi kupa?
Çok acayip. Evet. Yalnız kupa olmasa diyorsunuz. Bütün bu yayının sebebi o kupa Erman abi.
El geliyor.